Merhaba sevgili hanımlar, Sedanin Tığ Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak için videonun altındaki abone ol kısmına basarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim işaretini aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Diğer modellerimi Sedanin Tığ Oyaları Instagram sayfamdan görebilirsiniz. Bugün sizler için bebe mavisi yazmama tek sırada tamamlanan güzel kibar bir model çıkarttım hanımlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Alt tığlamasını üç zincir çekerek yapıyorum. İp numaram Altın Başak üç yüz yetmiş üç numara. Tığım yirmi numara. Baş kısmından beş tane tığ battısı atladıktan sonra modelimize başlıyoruz. Ben sizlere en başından tekrardan yapıyorum. Burada yaptığım gibi baş kısmını başlıyoruz. üç zincir, sıradaki tığ battısından kapatıyorum. üç zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. üç zincir, sıradakinden kapattım. üç zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. üç zincir, sıradakinden kapattım. Toplamda beş tane tığ battısı atladıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane zincir çekiyorum. Yazmamın tersini çevirdim. Son yaptığım tığ battısının içinden zincirimi kapatıyorum. bir, iki, üç zincir, sıradaki tığ battısından hemen yanındakinden ilmeğimi kapatıyorum. Modelimin düzünü çevirdim. Bir defa doluyorum. Aynı zincirin içinden kapattım. bir, iki, iki olarak çıktım. Bir defa doladım. bir, iki, iki olarak çıktım. Bir doladım. bir, iki, iki olarak çıktım.
dört tane trabzanımız oldu. Buraya on tane yapıyorum. bir, iki, iki olarak çıktım. Bir defa doladım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane trabzan yaptıktan sonra bir tane incimden alıyorum. Sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. İncimi sabitlediğim ilmeğin içinden zincirimi kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Aynı yerden kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Aynı yerden kapattım. sekiz zincir kapattım. dört oldu. Burayı altıya tamamlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Aynı yerden kapattım. beş, altı, altı tane çiçek kanadı yaptıktan sonra zincirimin içine sık iğnesiyle kapatıyorum. bir, iki, üç zincir, bir defa doladım. Aynı yerden kapatıyorum. bir, iki, iki olarak çıktım. Baştaki ile birlikte iki trabzan oldu. Bir doladım. bir, iki, iki olarak çıktım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane trabzan yaptıktan sonra sıradaki tığ battısından sabitliyorum. Bir tane daha yapalım hanımlar. üç zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. üç zincir, sıradakinden kapattım. üç zincir, sıradakinden kapattım. Toplamda beş tane tığ battısı atlıyorum. dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane zincir çektim. Yazmamın tersini çeviriyorum. Son yaptığım trabzanın tığ battısının içinden kapattım. üç zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. Yazmamın düzünü çeviriyorum. Bir defa doladım. Aynı zincirin içinden kapatıyorum. bir, iki, iki olarak çıktım. İlk yaptığım, yaptığımla birlikte iki oldu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane trabzan yaptıktan sonra bir tane incimizden alıyoruz. İncimi sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir, ilmeğin içinden kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir, aynı yerden kapattım. sekiz zincir kapattım. Toplamda altı tane çiçek kanadı yapıyoruz.
Kapattım. dört, beş, altı. altı tane yaptıktan sonra zincirin içinden bir tane sık iğnesi yapıyorum. üç zincir, bir doladım. Aynı yerden kapattım. bir, iki, iki olarak çıktım. Baştakiyle birlikte iki trabzan oldu. Bir doladım. bir, iki, iki olarak çıktım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane trabzan yaptıktan sonra sıradaki tığ battısından kapatıyorum. üç zincir, sıradakinden kapattım. üç zincir, sıradakinden kapattım. Toplamda beş tane tığ battısı atladıktan sonra tekrardan modelimize başlıyoruz. Evet hanımlar, modelimizin devamı bu şekilde. Gerçekten çok güzel, kolay bir model oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.